Oldu. Öncelikle konusunu ele aldık. Geniş bir şekilde Suriye'yi değerlendirme fırsatımız oldu. Tabii dokuz yüz on kilometrelik bir sınırı olan komşu ülkede olanlar gerçekten can yakıyor, bizleri üzüyor ve şu anda en önemli göç merkezi haline gelmiş durumdayız. Şu ana kadar ülkemize göç eden Suriyeli kardeşlerimizin sayısı on yedi bini aşmış durumda. Tabii bir taraftan ciddi sayıda ölüm hadiseleri var. Artık, e, helikopterlerle bombalamak suretiyle de yakmaya ve şehirlerde ölüm sayıları şiddetle artıyor. E, buna tabii seyirci kalmak, bunu, e, beklemek, buna müdahale etmemek mümkün değil. Bu bizim insani ve vicdani bir görevimiz. Bu konuda gerekli olanları uluslararası hukuk çerçevesinde yapmanın gayreti içerisindeyiz ve yapacağız.
My dear friend Barack, thank you very much for a very fruitful meeting today. Uh, the first topic that we discussed was Syria. We extensively evaluated the situation in Syria. Of course, for a country like Turkey, which has a border of nine hundred and ten kilometers with Syria, the events